Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda arkamda Düden Çayı var. Gördüğünüz gibi çok güzel bir manzara. Şurada arkadaşlar suyun üstünde gemilerimiz var. Bunlar yüzüyor. Suyun üstünde gemiler var arkadaşlar. Ve bugün azıcık hava rüzgarlı, kapalı. Yani esiyor. Ben de bu yüzden elime kahvemi aldım. Düden Çayım önümde. Çok güzel bir manzara önünde. Çayımı kahvemi yudumluyorum. Aa, bakın böyle tatlı tatlı da güneş açıyor arada. Gelin. Şöyle gelelim. Bakın. Çay da hızlı akıyor bayağı yani. Birisi düştüğünde Allah korusun çok kötü olur. Bakın şöyle. Hatta bakın şöyle bir dal atayım. Görün. Devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle şey var ama arkadaşlar hani benim üzüldüğüm bir konu var. Böyle doğal güzelliklerimizin yanına böyle çöp atıyorlar. Çevreyi kirletmeyelim. Bu da küçük bir kamu spotuydu. Şöyle. Dediğim gibi. Hatta şuradan anlayabilirsiniz ne kadar hızlı olduğunu. Şuradan. Arkadaşlar bu arada şöyle diyeyim. Buralarda korumalık olmadığı için pek yaklaşmıyorum. Yoksa düşebilirim. Düşme tehlikesi var. İşte insanlar burada yürüyor. Doğada nefes alıyorlar. Rahatlıyor. Bakın burada belediyemiz yürüme yollarını yapmış. İnsanlar burada böyle alıyor çayını kahvesini. Oksijen kokluyorlar bol bol. Hele ki bu korona döneminde. Korona döneminde daha çok dışarı çıkmaya ihtiyacımız vardı. Dediğim gibi. Bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.